Merhabalar, ben öğretim görevlisi Elif Kara. Meslek Yüksekokulu Adalet Programı'nda görev yapmaktayım. Fikri mülkiyet hukuku ve ticaret hukuku alanlarında akademik çalışmalarıma devam ediyorum. Adalet Programı akademik kadrosu olarak biz şuna inanıyoruz. Devletin yargı mekanizmasının kalitesi ve niteliği o alandaki bütün bireylerin nitelikli ve kaliteli olmasına bağlıdır. Bu nedenle biz öncelikle bu kabulden hareketle nitelikli bir eğitimi hedefliyoruz. Öğrencilerimiz, mezunlarımız öncelikle hukukun temel alanlarına ilişkin bilgi ve tecrübe sahibi, bunun yanında e, hukuk mesleğinin gerektirdiği dürüstlük ve meslek etiği kurallarına hakim olan bireyler olması gerekiyor. Öncelikle hedefimiz öğrencilerimizin bu mekanizmanın gerektirdiği mesleki bilgiye sahip, dürüst ve etik anlayışına sahip öğrenciler, mezunlar yetiştirmektir. Öncelikle bizim müfredatlarımız hem mevzuat olarak hem eğitim olarak güncel gelişmelere paralel olarak düzenlenmektedir ve geliştirilmektedir. Öğrencilerimiz eğitimleri boyunca hem pratik hem teorik dersler görecekler. Müfredatımızda hem zorunlu hem seçmeli dersler var. Zorunlu derslerimiz hukukun temel alanlarına ilişkin temel bilgiyi ve tecrübeyi öğrencilerimize sunmayı hedefliyoruz. Seçmeli derslerde de yine öğrencilerimiz kendi ilgi alanlarına yönelik istedikleri dersler hakkında, istedikleri alanlar hakkında bilgi ve tecrübe sahibi olabiliyorlar. İyi bir geleceğin beklediğini tereddütsüz söyleyebilirim her şeyden önce. Çünkü her bir bireyin temel hukuk bilgisine ve tecrübesine sahip olması, bu alanda bir birikimi olması çok önemli bir avantaj. Öğrencilerimiz de bu avantajla mezun oluyorlar. Bizim mezunlarımız zabıt katibi olarak, mübaşir olarak ilgili sınavlarda başarı göstermek şartıyla icra müdür ve müdür yardımcısı olabiliyorlar. Yazı işleri müdürü olabiliyorlar. Bunun dışında birçok kamu kurum ve kuruluşunda, noterliklerde, bankacılık ve finans sektöründe birçok alanda çalışabiliyorlar. Tabii bu alanlarda da öncelikle tercih edildiklerini de söylemek isterim. Ayrıca bizler e, adalet mekanizmasının gerektirdiği bu nitelikli eğitimi sağlama amacıyla üniversitemizin misyonu doğrultusunda vakıf kültürüne olan bağlılığımızla öğrencilerimizin sadece eğitim sürecindeki akademik gelişimlerini değil, mezuniyetleri sonrasında da onların istihdamına yönelik de elimizden geldiğince sorumluluk bilinciyle hareket ediyoruz. Yine bu bilinçle bizler öğrencilerimizin ve mezunlarımızın istihdamını etkileyen mevzuat çalışmalarına katkıda bulunmak amacıyla bir çalıştay gerçekleştirdik. Bu çalıştay raporumuzu da başta Adalet Bakanlığı olmak üzere İlgili bütün kamu kurum ve kuruluşlarına, üniversitelere sunduk, bizzat götürdük ve çok da güzel geri dönüşler aldık ve bu sürecin de takipçisi olmaya devam ediyoruz. Bunların ötesinde dikey geçiş sınavıyla hukuk fakültesine geçme imkanından da bahsetmem gerekir. Keza birçok öğrencimiz dikey geçiş sınavıyla hukuk fakültesine geçtiler. Eğitimlerine devam ediyorlar. Hatta mezun olup bizlerle artık meslektaş olan öğrencilerimizin sayısı da oldukça fazla. Elbette biz bununla gurur duyuyoruz. Bu anlamda da yani hukuk fakültesine geçiş imkanı için de öğrencilerimize eğitim hayatlarının başından beri elimizden gelen yardımı yapmaya çalışıyoruz. Tercih süreçlerinin iki önemli sorusu, birisi hangi üniversite, birisi hangi bölüm sorusudur. Zannediyorum hangi bölüm sorusu biraz daha ön plana çıkıyor. Bu noktada adalet programını tercih etmeye karar veren öğrencilere üniversitemizi tercih etmeleri noktasında bazı tavsiyelerim olabilir. Birincisi, bir üniversitenin akademik niteliği, eğitim niteliği, kalitesi kesinlikle akademik kadrosuyla yakından ilişkilidir. Bizim programımızda yedi tam zamanlı öğretim görevlisi bulunmaktadır. Aday öğrencilerimiz bir karşılaştırma yaptıklarında bunu çok net göreceklerdir. Bizim akademik kadromuzun tamamı bizzat fiilen programımıza özgü olarak görev yapmaktadırlar. Kendi uzmanlık alanlarında derse girmektedirler. Bu önemli bir detaydır. Bunu öğrencilerimiz dediğim gibi karşılaştırdıklarında çok rahat görecekler. Bir diğer unsurun müfredat olduğunu düşünüyorum. Güncel gelişmelere, mevzuata uygun olarak ve eğitimdeki hali hazırda dijital eğitim çağındayız artık. Dijital gelişmelere de uygun olarak sürekli güncellenmeli ve yenilenmelidir. Biz bunu da önemsiyoruz. Bunu da yine öğrencilerimiz web sitemizde müfredat bölümünde çok net bir şekilde görebileceklerdir. Yine karşılaştırmalı olarak. Son olarak tercih yapacak öğrencilere şimdiden hayırlı olsun diyorum. Bizler eski mezunlarımız, artık mezun konumunda olan öğrencilerimizi uğurlarken yeni öğrencilerimizle tanışmanın heyecanı içindeyiz. Onları heyecanla bekliyoruz.